It's the heartland of America. Small community, farm town. All of a sudden, one day, she's dead.
İstatistiklere göre çiftçilik Amerika'daki en tehlikeli iş. Çiftlik kazaları çiftçileri ağır bir şekilde yaralayabilir. Bazen onların ölümlerine sebep olabilir. 10 Kasım 2018'de Iowa'da yaşayan bir çiftçi 911 aradı ve korkunç bir çiftlik kazası yaşadıklarını anlattı. Ama bu olay hiç de göründüğü gibi değildi. İncelemeler olayın farklı bir şekilde olduğunu gösterecekti. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Amy Lynn Fuller 1979'da Robert ve Peggy'nin evladı olarak dünyaya geldi. Iowa'nın Eldora bölgesinde büyüdü. 97'de liseden mezun oldu. Amy, hemşirelik alanında kariyer yapmayı istiyordu. Hedefine ulaştı ve hemşire olarak mezun oldu. 2003'te bir fuarda Todd Mullis'la tanıştı. Eylül 2004'te Iowa'da Todd'la evlendi. Amy ve Todd, Tristan, Tyler ve White adında 3 çocuğa sahip oldu. Todd sonunda 3 tarım arazisinden oluşan bir çiftliği işletirken Amy hemşirelik yapıyordu. Amy, evlatlarını kesinlikle seven düşkün bir anneydi. Amy, ailesinin çiftliğinde çalışmayı sevmenin yanı sıra bahçıvanlık yapmayı, tişört dikmeyi, avlanmayı, balık tutmayı ve kamp yapmayı da severdi. Birçok dostu vardı ve de yakın çevrede aktifti. 2013'e gelindiğinde Amy evliliğinden sıkılmışa benziyordu. Hastanede beraber çalıştığı bir adamla ilişki yaşamaya başladı. Todd, ilişkiyi öğrendiğinde Amy'den hastanedeki işini bırakmasını, tam zamanlı evde oturan bir anne olmasını istedi. Todd'a göre Amy, evliliklerini onarmaya, evlatlarını büyütmeye odaklanmak için bunu yapmayı tercih etmişti. Evliliklerini onaracak, çocuklarını büyütmeye odaklanacaktı. Bu yüzden mesleğini kenara itmeyi tercih etmişti. Ancak Amy'nin yakın dostlarına göre Amy'nin mesleği bırakmasının tek sebebi Todd'un ısrarlarıydı. Bu anlarda çift danışmanlık almaya başladı. Evliliklerini onarmaya çalışıyorlardı. Amy'nin dostlarına göre Todd çok hakimiyetçi, Amy'den gittiği her yeri ona söylemesini isteyen bir tipti. Dostları sonunda Amy için bir takma isim buldu. Amy'nin takma ismi Todd Tutsağı'ydı. Todd, kıskanç bir kocanın ötesindeydi. Amy'den boşanmayı istemiyordu. Çünkü eğer boşanırsa elindeki her şeyi kaybedeceğini düşünüyordu. Todd şöyle diyordu: "Çiftliğimi, uğruna çalıştığım hiçbir şeyi kaybetmeyeceğim." Todd'un hakimiyet davranışı son 5 yılda sürekli artarak devam etti. Terapi almasına, evde kocası ve çocuklarıyla vakit geçirmesine karşın Amy görünüşe göre hala evliliğinden sıkılmış bir vaziyetteydi. 2018'in yazında Amy, çiftlikte Todd'un yanında çalışan Jerry ile ilişki yaşamaya başladı. Jerry'e göre ilişki onun için öncelikle cinseldi. Ancak Amy'nin daha güçlü duyguları olabileceğine inanıyordu. Jerry de evliydi. Karısından boşanmak istemiyordu. Todd bir gün telefon kayıtlarını inceledi ve Amy ile Jerry arasında bazı mesajların çok sayıda tekrar ettiğini fark etti.
Todd şüphelendi. Jerry ile yüzleşti. Jerry herhangi bir ilişki olmadığını ifade etti. Her şeyi inkar etti. Todd'a bütün bu mesajların çocukların faaliyetleri ve çiftlikle alakalı olduğunu söyledi. Todd ona inanıp inanmama noktasında kararsızdı. Jerry'nin karısını aramaya karar verdi. Jerry'nin karısı Todd'a endişelenecek bir şey olmadığını, Jerry'nin böyle bir şey yapmayacağını söyledi. O anlarda Todd'un biraz deli olduğunu düşündü. Todd'unsa hala şüpheleri vardı. Hem Amy ile hem de onun bir dostuyla konuştu. Amy'nin davranışları Todd'ı ilk kez aldattığı yılda, yani 2013'teki yıldaki davranışlarıyla benzerlikler içeriyordu. Todd bunu fark etmişti. Arkadaşı Todd'a evliliğinin güvenden yoksun olması sebebiyle boşanmayı düşünmeyi isteyebileceğini söyledi. Todd ise boşanmayı istemiyordu. 11 yaşından beri bu çiftlik için çalışıyorum. Bundan asla vazgeçmeyeceğim. Amy ise yakın dostlarına Jerry ile ilişkisi olduğunu, Todd'dan boşanmak istediğini söylüyordu. Dostları Amy'ye kendini gerçekten de tehlikeli bir duruma sokuyorsun. Todd seni öldürecek diyorlardı. Her küçük kasabada olduğu gibi Amy ve Jerry'nin ilişkisi hakkındaki söylentiler etrafta dolaşmaya başladı. Amy'nin aynı arkadaşı ona bu söylentilerden bahsetti. Daha sonra Amy'nin gözle görülür şekilde üzülmeye başladığını fark etti. Amy ona eğer bir gün kaybolursa çiftliğin kereste deposuna bakması gerektiğini söyledi. Amy diğer dostlarına Todd'un ilişkisini öğrenmesinden endişe duyduğunu ifade etti. Dostlarından duydukları tüm söylentilere bir son vermelerini istedi. Dostlarına 13 yaşındaki en büyük oğlu Tryson'ın kendisine babam eğer bir ilişki içerisinde olduğunu öğrenirse seni öldürür dediğini anlattı. Dostlarına Todd'un her şeyin yarısını kaybedeceği ve bunu asla kabul etmeyeceğini söylüyordu. 2018'in sonbaharında Amy, hasta olan ve yakın bir zaman önce annesini kaybetmiş olan amcasına yardım ediyor. Amcasına bakmak için evden uzaklaştı. Erkek kardeşinden büyük annesinin mobilyalarını satmamasını istedi. Yakında Todd'dan ayrılacağını ve de mobilyalara ihtiyacı olacağını söyledi. Todd ise o ay hasat yaptı. Çiftlikte domuz operasyonu yürüttüğünden dolayı ve de evlatlarına tek başına baktığından dolayı epey bir yoğundu. Kasım ayı başlarında Amy yerel bir hastanede rahim ablasyonu adı verilen cerrahi bir işlem gördü. Prosedür oldukça rutindi ama Amy'den çok fazla ağırlık kaldırmaması istendi. Dinlenmesi talimatı verildi. 4 gün sonra 10 Kasım 2018 sabahında bir arkadaşı nasıl olduğunu öğrenmek için ona mesaj attı. Amy şu yanıtı verdi. Teşekkürler tatlım, gayet iyiyim. Burada işler hala gergin. Şu an hiçbir şeyden emin değilim. Todd ve oğlu domuz ahırında çalışıyorken Amy kahvaltı hazırladı. Sabah yemeğinden sonra Amy domuz ahırından birinde oğlu ve kocasına katıldı. Arazide her ikisi de futbol sahası büyüklüğünde iki tane domuz ahırı vardı. Amy saat 10.12'de sevgilisine şu mesajı gönderdi. Bugün ne yaptığımı biliyor musun? Ahırdaki o lanet şeyleri temizledim.
Amy, Todd'un şüphelenmesini engellemek için Jerry ile bir e-posta aracılığıyla iletişim kuruyordu. Todd ve Tristan'a göre Amy, o öğleden sonra bekledikleri bir sürü domuz yavrusu için hazırlanmalarına yardım etmek için dışarıya çıktı. Todd, emzik besleyicileri kullanıyorken Tristan domuz yavruları için ısıtıcılar getiriyordu. Amy'den aydınlatma armatürlerini temizlemesini istedi. Işık armatürlerine ulaşmak için Amy 5 galonluk bir kovanın üzerinde duruyordu. Todd ve oğluna göre epey bir kararsız görünüyordu. Amy'den biraz içeriye girip uzanmasını istediler. Todd, eve dönmeden önce Amy'den ahırdaki bir hayvanı dışarıya çıkarmasını istedi. Bir makine parçasını yedeklerken onlara çarpmamak için yavru kediyi taşıyıcıya koyacağını söyledi. Sonraki 1,5 saat boyunca baba oğul ahırda çalışmaya devam etti. Todd, evcil hayvan taşıyıcının Amy'den talep ettiği gibi bahçede veya verandada olmadığını fark etti. Tristan'dan bu işi yapmasını istedi. Tristan oraya gittiğinde Amy yerde kanlar içerisinde yatıyordu. Çocuk aceleyle babasına bağırdı. Todd oğluna kamyonu alıp getirmesi talimatını verdi. Tristan beklerken ona yardım etmedi. 911 aramadı. Ancak Amy kulübedeki dar geçitten çıkarmak için gerekli olduğunu söylediği mısır tırmığını sırtından çekti. Tristan kamyonla döndüğünde Todd Amy'yi onun kucağına koydu. Onları arabaya bindirdi ve yola koyuldu. Amy, 13 yaşındaki oğlunun kucağında tepkisizdi. Çok fazla kan kaybediyordu. Todd o anlarda 911 aradı. Operatör ona aracı kenara çekmesini söyledi. Sonra da kalp masajı yapmasını istedi. Dakikalar sonra ilk yardım ekipleri geldi ve de Amy'yi acil servise götürdü. Hastaneye vardıktan kısa bir zaman sonra Amy öldü. Adli tabipten gelen ilk rapor Amy'nin sırtında 6 delik yarası olduğunu belirtiyordu. Onu muayene eden kişi ayrıca Amy'nin çenesinde, elmacık kemiğinde, dizlerinde ve her bir elinin eklemlerinde yaralar keşfetti. Mısır tırmığının sadece 4 dişi vardı. Bu yüzden adli tabip, adli patologdan tam bir otopsi talep etti. Otopsi 2 gün sonra yapıldı. Amy'nin mısır tırmığı tarafından en az 2 kez vurulmuş olması gerektiği, ölümün cinayet olduğuna karar verdiği sonucu açıklandı. Aile evinde mülkü kapsayan 2 kamera ve de bir iPad içeren kamera sistemi vardı. Kırmızı barakayı işaret eden kameradan hiçbir video kurtarılamadı. Diğer kamerada 11 Eylül'den 29 Ekim'e kadar olan çekimler vardı. Ancak 11 Kasım'a kadar hiçbir şey yoktu. O zaman kamera yeniden açıldı. Todd, kedilerin evin penceresinin yanındaki kamera sistemini devirdiğini, bunu Amy'nin öldüğü gün olan 11 Kasım'da fark ettiğini anlattı. O gün sorunu çözdüğünü söyleyerek kendince bir mazeret sundu. Traktöründeki iPad çok daha kullanışlıydı. iPad'deki arama geçmişinde tuhaf aramalar vardı. Aramalar şunları içeriyordu. Eski kültürlerde zina yapanları öldürürler miydi? Öldürmenin heyecanı var mı? Avlanmanın heyecanı var mı? Öldürdüğünde çok fazla susuzluk hissedersin. Sadık olmayan kadınları öldürmek. Göğüsteki büyük açık yaralara ne yapmalı? iPad'de bazı Pinterest aramaları ve de gelinlik aramaları vardı. Todd, tüm ailesinin iPad'i kullandığını anlattı. Ekipler Todd ve Amy'yi tanıyan insanlardan çelişkili raporlar aldılar. Todd ilişkilerini çok sağlıklı bir evlilik olarak tanımlıyordu. Buna karşılık Amy'nin dostları ve ailesi yetkililere onların güvensizlik içerisinde olduklarını, Todd'un hakimiyetçi bir davranış üstlendiğini, Amy'yi çok fazla kıskandığını, onu çok fazla sıktığını ve korkuttuğunu anlattılar. Yetkililere karısını öldürmediğini söylüyordu. Onu suçladıklarında yetkililere ellerinde hangi kanıtların olduğunu sordu. Todd şöyle diyordu: "Yapmadığım bir şeyi itiraf etmeyeceğim. Bunu benden isteyemezsiniz. Ben masumum ve acılı bir kocayım." Amy'nin başının döndüğünü, kendinden geçtiğini ve tırmığın üzerine düştüğünü anlattı. Mart 2019'da Amy'nin ölümünden 4 ay sonra Todd tutuklandı. Birinci derece cinayetle suçlandı. 6 ay sonra duruşma başladı. Adli tabip Amy'nin 6 delinme yarası olduğunu, 4'ünün sırtına bir aşıyla, diğer ikisinin de farklı bir aşıyla girdiğini açıkladı. Adli tıp raporuna göre bu yaraları alması için mısır tırmığıyla en az 2 kez vurulması gerekiyordu. Amy'nin kendisini savunduğunu gösteren yaralar da vardı. Amy'nin sevgilisi Jerry de ifade verdi. İlişkilerinin 2018'de başladığını anlattı. Todd şüphelendikten sonra iletişim kurmak için metin mesajları yerine e-posta kullandıklarını itiraf etti. Ayrıca Amy'nin kendisine mutlu olmadığını söylediğini, orada kendisini bir köle ya da rehine gibi hissettiğini anlattığını söyledi. Bir keresinde eğer Todd'un ilişkilerini öğrenirse orayı terk edeceğini söylemişti. Davadaki belki de en önemli tanık çiftin oğlu Tristan'dı. Tristan ilk anlarda babasıyla beraber olduğunu söyledi ama daha sonra babasını bir ara gözden kaybettiğine dair ifade verdi. Babasından ne kadar süre uzakta olduğunu tahmin edemiyordu. Ancak su almak için birkaç kez ahırın ofisine gittiğini söyledi. Annesini ahırda sırtından mısır tırmığı çıkmış halde bulduğunu, hemen babasına seslendiğini söyledi. İttiham makamı ayrıca Amy'nin Todd'dan korktuğunu, ilişkisini öğrenirse onu öldüreceği konusunda arkadaşlarını uyardığını, Todd'un onu şiddetle kıskandığını söyleyen birkaç tanık sundu. Diğer tanıklar, boşanma sebebiyle çiftliği kaybetmekten korktuğundan dolayı Todd'un her şeyi yapabileceğini ifade ettiler. Savunma o gün Amy'yi başka birisinin öldürmüş olabileceği teorisini ortaya attı. Tristan'ın bir bardak su alması için geçen sürede Todd'un tavırlarında herhangi bir değişim veya ses çıkarmadan gizlice dışarıya çıkıp Amy'yi öldürmesinin ve işine geri dönmesinin yeterli bir zamanda olmayacağını savundular. Başsavcı yardımcısı Moren jüriye şunları söylüyordu. Amy'nin çiftliğin yarısını almasına izin vermeyecekti. Çiftlik Todd için her şeydi. O yüzden burayı elinde tutmak için her şeyi yapacaktı. Amy'yi öldürmesinin mali sebepleri de vardı. Todd'un avukatı ise Todd'un çiftçi olmayı sevdiğini ama evlatlarının annesini öldürecek kadar çiftliği sevmediğini savundular. Todd kendi savunmasında kürsüye çıktı. Çapraz sorgulamada Amy'nin ölümünün bir kaza olmadığını, birinin Amy'yi 2 ile 3 kez mısır tırmığıyla sırtından bıçakladığını kabul etti. Todd Mullis birinci derece cinayetten suçlu bulundu. Hemen yeni bir duruşma talep etti.
Ama bu talebi reddedildi. Todd Mullis şartlı tahliye olasılığı olmaksızın ömür boyu ceza aldı. Polly Hannah Klaas 1981'de Kaliforniya'da dünyaya geldi. Babasının anlattığına göre dans etmeyi çok seven ve sürekli gülümseyen neşeli bir kızdı. Polly sık sık evde pijama partisi veriyordu. 1993'ün sonbaharında bu geleneği devam ettirdi. O yıl henüz 12 yaşında olan Polly iki arkadaşını pijama partisi için evine davet etti. Yakın dostları Jess ve Annie'yi. Üç kız müzik dinleyecek, dans edecek ve harika bir vakit geçireceklerdi. O gün babası evde değildi. Annesi ise erkenden yatmayı planlıyordu. Parti yapmak için harika bir zamandı. Polly'nin iki dostu güneş battıktan hemen sonra eve geldiler. Jess ve Polly henüz 3 yaşından beri tanışıyorlardı. Annie ise onlardan 3 yaş küçüktü. Kızlar saat 22'ye kadar eğlendiler. O saatlerde annesi çoktan uyumuştu. Kızlar biraz sonra hayatlarının en karanlık dakikalarını yaşayacaklardı. Saat 22:30 civarında bir adam evin mutfağından aldığı bıçakla kızların odasına doğru yöneldi. Onlara yalnızca para için burada olduğunu, kimseye zarar vermek istemediğini söyledi. Evin sahibinin kim olduğunu sorduğunda Polly öne çıktı. Adam onu elektrik kablolarıyla bağladı ve sessiz olmasını tembihledi. Polly ona sahip olduğu tüm parayı yani 50 doları vermeyi teklif ettiğinde adam onu reddetti. Polly ağlıyordu. "Lütfen anneme veya dostlarıma zarar verme" diyordu. Adam kızlardan ikisini bağladı. Yüzlerine bir yastık kılıfı geçirdi ve içlerinden 1000'e kadar saymalarını söyledi. Evin içinde tarifi mümkün olmayan bir korku vardı. Kızlar denileni yaptılar. Biraz sonra kulakları sağır eden bir sessizlik evin hakimi olmuştu. Belli ki adam gitmişti. Kızlar biraz mücadele verdikten sonra ellerindeki ipleri çözdüler ve yüzlerindeki yastık kılıfını çıkardılar. İki kızda da herhangi bir sorun yoktu. Ancak odada bir eksik vardı. Polly Klaas odada yoktu. Kızlar bir ışımla hemen annesinin odasına girdiler ve ona yaşadıkları korkunç anları anlattılar. Polly'nin annesi ve iki küçük kız dakikalarca Polly'yi aradılar. O anlarda onun bir yerlerden çıkması için dua ediyorlardı. Adamın onu kaçırdığını, evden ayrılırken onu da yanında götürdüğünü düşünmek istemiyorlardı. Fakat en korktukları şey başlarına gelmişti. Önümüzdeki 2 ay boyunca 4000'den fazla insan Polly Klaas'ı aradı. Amerika'daki bazı popüler televizyon programları bu vakayı ele aldı ve insanlardan yardım istedi. Evin içerisinde yalnızca bir tane işe yarar fiziksel kanıt vardı. Polly'nin ranzasındaki kısmi bir avuç izi. Bu oldukça zor bir vakaydı. Failin aileyle hiçbir bağlantısı yoktu. Bu da işleri zora sokuyordu. Saatler sonra polisler yakın çevredeki 100'den fazla evin kapısını çaldılar ve onları sorguladılar. Hemen tepede ise Polly'yi bulmak için iki tane helikopter uçuyordu. Polis köpekleri getirildi. Gönüllü isimler el ilanları dağıttı. Departman Polly için hemen bir ekip kurdu ve 24 saat bu davayla ilgilendiler.
Ünlü bir aktris küçük kızın eve dönüşüne yardım edenlere 200 bin dolar ödül vereceğini açıkladı. Ekipler Jess ve Annie'den faili tarif etmesini istediler. Kızların anlattığına göre adam beyaz saçlı, siyah sakallı, 1.75 boyunda ve 40 ile 50 yaşlarında birisiydi. Esmer tenliydi, kahverengi gözleri vardı ve bir gözlük kullanıyordu. Robot resim hazırdı. Hemen dağıtılan el ilanlarına eklendi. Olaydan yalnızca saatler sonra bir bebek bakıcısı Santa Rosa'nın kırsal bir bölgesinde Petaluma'nın 32 kilometre kuzeyinde evin şahsi garaj yolundaki bir hendeğe sıkışmış şüpheli bir araç olduğunu fark etti. Kadın hemen işverenini aradı ve durumdan haberdar etti. Mülk sahibi bir servis istasyonuna geldiğinde hemen polisleri aradı ve bir ekip göndermelerini talep etti. Aracıyla eve doğru giderken aslında faili de gördü ama önemsemedi. Çünkü o an bunu bilmiyordu. Biraz sonra polisler eve geldiler. Bakıcı adamı tarif ettiğinde aslında Polly'yi kaçıran adamı tarif ediyordu. Çünkü ikisi de aynı insandı. Ekipler şüphelinin ehliyetini ve aracının plakasını araştırdılar. Ancak bu bir sonuç vermedi. Kaliforniya yasalarına göre bir sivil bu kabahati için tutuklanabilirdi. Sonuçta özel bir mülke izinsiz bir giriş yaptı. Ancak ev sahibi bunu istemedi. Muhtemelen sıradan bir sarhoşun yanlışlıkla evin garajına girdiğini düşünüyordu. Eğer şikayetçi olsaydı ekipler bu adamı gözaltına alacaklardı ve dava çok daha erken bir vakitte sonuçlanacaktı. Polisler aracın saplandığı çukurdan çıkarılması için bir çekici çağırdılar. Çekici gelmeden önce aracı iyice aradılar. Arabada şoförün dışında başka bir ismin daha olabileceğini düşündüren herhangi bir belirti yoktu. Fail her kimse muhtemelen tekti. Dakikalar sonra yakın çevrede yürüyen genç bir erkek polislerin radarına girdi. Tek olası ihlal elindeki biraydı. O anlarda adam araba kullanmıyordu ve dışarıda yürümek, bira içmek yasak değildi. Ekipler onun gitmesine izin vermeden önce elindeki birayı yere dökmesini istediler. Ardından bilgilerini aldılar ve sisteme girilmesi için yetkililere gönderdiler. Bu adam saatler önce evinden Polly'yi kaçıran adamdı. Peki o zaman Polly neredeydi? Faili bu eve nasıl girdi? Polisler ön pencereden eve girdiğini, ardından mutfaktaki bıçağı alıp kızların odasına doğru yöneldiğini düşünüyorlardı. Ancak annesi Eve Nicol evdeki bıçakların yerinde olduğunu ifade etti. Failin arazisine girdiği ev sahibi haftalar sonra mülkünün çevresinde bazı şüpheli kıyafetler bulduğunu bildirdi. Tahminine göre bunlar 10 ile 14 yaşındaki bir kız çocuğuna aitti. Giysilerden birisi yırtık bir bale taytıydı. FBI suç laboratuvarı yapılan inceleme sonunda evinden delil olarak alınan taytla bu taytın eşleştiğini açıkladılar. Polislere o gün yakın çevrede polis aramasına takılan isimlerin bir listesini çıkarmaları söylendi. Tek bir isim vardı: Richard Allen Davis. Kimliği ortaya çıkınca olay yerindeki parmak izleriyle bir karşılaştırma yapıldı ve failin Davis olduğu anlaşıldı. İlçe Şerif Departmanı, polisler ve FBI şiddetli bir yağmur fırtınasının olduğu o gün failin aracının bulunduğu bölgede kapsamlı bir arama çalışması başlattı.
O anlarda Davis gözetim altındaydı. Arama ve Davis'i konuşturma çabaları bir sonuç vermeyince polisler Polly'yi kaçırma suçundan tutuklanmasına karar verdiler. Davis, polis departmanı ve FBI tarafından sorgulanmaya başladı. 3 Aralık 1993 Cuma günü 500'den fazla insan Polly'yi arıyordu. Bu, şimdiye kadarki Kaliforniya'da yapılmış en büyük arama çalışmalarından biriydi. Bir sonraki güne kadar arama çalışmaları devam etti. Bazı deliller vardı. Ancak Polly canlı ya da cansız bulunamamıştı. Cumartesi akşam saatlerinde arama çalışmaları durduruldu. Pazar günü yeniden devam edilmesi kararlaştırıldı. Ancak buna gerek kalmayacaktı. Cumartesi akşamı Richard Allen Davis, Polly'yi kaçırdığını itiraf etti ve ekipleri onu gömdüğü yere götürdü. Burası otoyolun dışında Kaliforniya sınırının 1,5 kilometre güneyindeydi. Davis, Polly'yi sığ bir mezara gömmüştü. Mezar, arama çalışmalarının yapıldığı yerden 50 kilometre uzaktaydı. Davis ekiplere onu gömdüğü yeri gösterirken bir yandan da sayıklıyordu. "Ben öldüm, ben öldüm, ölü adam yürüyor," diyordu. Cezaevinde çocuklara karşı suç işleyen mahkumlar damgalanıyorlardı. Diğer mahkumlar onları pek hoş karşılamazdı. Davis bunun farkındaydı ve oldukça kötü bir durumdaydı. Bir ara polisler mezarı kazdığı esnada Davis polis arabasının içerisinde sigara içiyordu. Polislere döndü ve "Her şeyi itiraf ettiğimde kendimi biraz daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum ama hissetmiyorum," dedi. O gün yasaklı madde ve alkol aldığını, kendinde olmadığını, Polly'yi boğduğunu ve bedenini kimsenin bulamayacağı bir yere gömdüğünü anlattı. Cezaevine girmekten çok korkuyordu. O yüzden bedenini saklamak için yoğun bir mesai harcamıştı. Kayıt altına alınmış belgeli itiraflarında şu açıklamayı yaptı. "Kendimde değildim. Çok uçmuştum. Hatırladığım bir sonraki şey bir otoyolda araba kullandığımdı. Onu ön koltuğa oturttum ve gaza bastım. Sanırım bir saat kadar gittik. O an şimdi ne olacağını, ne yapacağımı merak ediyordum. Ne yapmalıydım? Eğer gitmesine izin verirsem ona evin, bana da cezaevinin yolu görünecekti. Bu yüzden onu öldürmeye karar verdim. Yapmam gereken tek şey ondan kurtulmaktı. Cloverdale yakınlarındaki ücra bir bölgede otoyoldan ayrıldım. Onun arabadan inip tuvalete gitmesine izin verdim. Döndüğünde işini bitirdim. İtirafının birçok bölümünde yalanlar söyledi. Önce Petaluma'da hiç bulunmadığını söyledi. Ancak onu Klaas ailesinin yaşadığı yerdeki parkta gören çok sayıda tanık vardı. Yaptıklarını hatırlayamayacak kadar kendinden geçmiş bir haldeydi. Arabası o garaj yolunda bozulduğu esnada muhtemelen Polly hayattaydı. Davis, ekiplerin kendisini şehir dışına kadar takip ettiklerini söyledi. Yarım saat kadar beklemiş ve ardından Polly'yi bıraktığı yere geri dönmüştü. O anlarda Polly uyuyordu ve Davis ona adıyla seslendi. Anlattığına göre küçük kız onu gördüğünde "Beni burada bırakıp gittiğinizi düşündüm" demişti.
Davis ekiplere olayın zaman çizelgesini vermeyi reddetti. Muhtemelen polis aramasına yakalandığı esnada Polly'yi öldürmüş ve onu kalın çalılıkların arasına saklamıştı. Daha sonra belli bir zaman yalnızca bekledi. Ekipler onu fark ettiklerinde zaten nefes nefeseydi, terliyordu. Serin bir gece olmasına karşın sanki kavurucu bir öğlen vaktinde yürüyormuş gibi görünüyordu. Üzerinde özellikle de saçında ince dallar ve yapraklar vardı. Saatler sonra küçük kızın yanına geldiğinde mezar yerini özenle seçti. Mezar alanı otoyoldan doğruca görülebiliyordu ama mezarın kendisi görünmüyordu. Davis 1954 Kaliforniya doğumluydu. 5 çocuklu bir ailenin 3 numarası olarak dünyaya geldi. Ebeveynleri alkolikti. Bir gün sigara içerken yakalandı ve annesi ellerini sobanın üzerine koyarak onu cezalandırdı. 11 yaşındayken ebeveynleri boşandı. Davis babasıyla yaşamayı tercih etti. Ancak babası ona ve kız kardeşlerine bakmayı reddetti. Davis'i babasının sevgilileri ve bakıcılar büyüttü. Babası Robert'ın raporunda zihinsel sorunlar yaşadığı yazıyordu. Halüsinasyonlar görüyordu. Bir keresinde eline bir silah aldı ve dışarıda gördüğü tuhaf bir şeye ateş etmeye başladı. Aynı zamanda oğlu Davis'i de dövüyordu. Bir gün çenesini kırdı. Bir başka gün onu duvardan aşağıya itti. 14 yaşındayken kız kardeşi hayatını kaybetti. Ve o günden sonra Davis birçok yasa dışı işe karıştı. Suçlar işledi. Davis en sonunda 16 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bu sürenin bir kısmını yattıktan sonra şartlı tahliyeyle serbest kaldı. Bu tahliye yıllar sonra çok fazla eleştiri aldı. Çünkü hırsızlık, adam kaçırma ve cinsel saldırı gibi birçok suç geçmişine sahip bir hükümlüye özgürlüğü bu kadar kolay verilmemeliydi. Verildiği takdirde ne olacağı çok netti. Polly'nin babası mahkemede Polly'yi anlattı. Karanlıktan korkuyordu. Yalnız kalmaktan korkuyordu. Kötü bir adamın bir gece vakti gelip onu kaçırmasından korkuyordu. Kızıma her şeyin harika olacağına, onu korumak için her zaman yanında olacağıma dair bir söz verdim. Ama bu sözümü tutamadım. Savunma avukatı Davis'i sevgisiz bir anne ve sorumsuz bir babanın eseri olarak tanımladı. Davis'in kız kardeşi, ailemden kalan tek kişi abim Davis. Lütfen onu bağışlayın dedi ve ağlamaya başladı. San Jose Yüksek Mahkemesi jürisi idam edilmesine karar verdi. Bu andan sonra Davis kurbanın ailesiyle alay etti ve mahkeme salonundaki kameraya orta parmağını gösterdi. Polly'nin babasına kızını öldürmeden önce söylediği son sözleri tekrar etti. İddiasına göre küçük kızın son sözü "Babam beni taciz ediyor" oldu. Babası bu sözlerin ardından Davis'e saldırdı. Ancak ekipler onu durdurdular. Davis pişmanmış gibi görünmüyordu. Aslında mahkemede ağladı. Ancak bunun Polly ile herhangi bir alakası yoktu. Ekiplere kız kardeşine ve eşine üzgün olduğunu söylemelerini istedi ve ardından ağladı. Yargıç Thomas Hastings ölüme mahkum edildiğini açıkladı.
Mahkeme salonundaki davranışı bu kararı önemli ölçüde kolaylaştırmıştı. Davis'e 3 farklı kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Temmuz 2006'da aşırı dozda uyuşturucudan hücresinde baygın halde bulundu. Ancak hayata döndürüldü. 2009'da Kaliforniya Yüksek Mahkemesi ölüm cezasını onadı. Şu an cezaevinde yatıyor. Avukatı defalarca kez temyiz başvurusunda bulundu. Polly Klaas olayından sonra failleri cezalandıran sert yasalar çıkarıldı. Ancak bu yasalar küçük suçlar işleyen insanları cezaevine yolladı ve müebbet cezası almalarına neden oldu. Bu da birçok insanı ve ailelerini mahvetti. Polly Klaas'ın bedeni yakıldı ve külleri okyanusa saçıldı. Babası çocuklara karşı işlenen suçları önlemek için bir vakıf kurdu.